Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda CHİLİZ Coin'in analizini yapacağım. Videoya geçmeden önce uyarımı yapayım arkadaşlar. Bu videoda anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir arkadaşlar. En doğru kararı yine siz ve sizin düşünceleriniz verecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen videoya geçelim. Analizimize başlayalım. Evet arkadaşlar, ne demiştik dünkü videomuzda? Mavi çizgiden tepki yükselişi alabilir demiştik arkadaşlar. Hafif aldı ama sonra tekrar kırdı. Neden kırdı? Bunu da tartışalım arkadaşlar. Bitcoin ne oldu arkadaşlar? Dün akşam takip edenler bilir. Yükseldi hafiften. Yani çok yük-, sert bir yükseliş olmadı ama yükseliş yavaş yavaş, yani yüzde ikilik, yüzde üçlük, yüzde dörtlük bir yükselişler devam ediyordu Bitcoin'de. Ama sabah saatlerinde doğru bir geri çekilme oldu arkadaşlar. Bitcoin'de bir düzeltme oldu ve bu düzeltmeyle birlikte diğer altcoin'ler ve CHİLİZ Coin de etkilendi arkadaşlar. CHİLİZ Coin'in etkilenmesiyle düşen trendi, yükselen trendi kırdı, kusura bakmayın. Yükselen trend mavi çizgimizi kırdı ve aşağı sarktı arkadaşlar. Şu anda e, zaten şöyle anlatayım arkadaşlar. Her altcoin'de analiz ettiğim her altcoin'de bakın şöyle bir düşen trend vardı. Bitcoin'in düşmesiyle birlikte bir düşen trende girmiştik zaten. Böyle bir düşen trend vardı. Ve her altcoin kırmıştı arkadaşlar bu düşen trendi ve kısa vadeli bir yükselen trende girmişti. Ama bu kısa vadeli uz-, yükselen trend pek uzun sürmedi arkadaşlar. Bitcoin'de de aynı olay oldu. Şunu kısaltalım arkadaşlar, artık trend e, kapandı gibi gözüküyor. Kısa vadeli trend kapandı gibi gözüküyor. Şu anda arkadaşlar tek umudumuz şu yeşil çizgiden destek alıp bir yükseliş göstermesi. Yani bur-, burada destek olmazsa daha da aşağı, yani şu seviyelere kadar düşer arkadaşlar. Bu da bizim için hiç iyi olmaz arkadaşlar. Ee, yorumlarda görüyorum. Ee, abi işte böyle böyle CHİLİZ aldım. Bir türlü yüzümüz gülmedi. Arkadaşlar bakın, CHİLİZ uzun vadeli bir coin'dir arkadaşlar. Anlatayım onu da. Yani çok iki yüz üç yüz x yapmam, şöyle Link coin gibi, Litecoin gibi, Ethereum gibi iki yüz üç yüz x yapmamış bir coin arkadaşlar. O yüzden yükselme potansiyeli var arkadaşlar. Yani daha elli altmış sentlere, en fazla altmış sentlere kadar gelmiş arkadaşlar. Çok yüksek değil yani.
diğer altcoin'lere ve coin'lere karşı düşük yani. Diğer altcoin'lere karşı ve Bitcoin'e karşı çok düşük olduğunu söyleyebilirim. O yüzden uzun vadeli Chiliz tutabilirsiniz arkadaşlar. Dip yaptığı zaman alabilirsiniz. Ee, bunu da yorumlarda çok dediğiniz, sorduğunuz için açıklamak istedim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu anda yeşil çizginin de aşağısına kırdı arkadaşlar. Yani destek seviyemizi kırmaya çalışıyor arkadaşlar. Bitcoin düştüğü sürece bu destek ve dirençlerin çoğu çalışmayacaktır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hiçbir analizci böyle çok tutturamaz yani düşüşlerde. Yani Bitcoin'in düşmesiyle ayı piyasasında çok tutturamaz. Yani nasıl diyeyim, geçen günlerde fark ettiniz arkadaşlar, hiçbir analizci böyle çok net bir söylem söylemiyordu. Yani ya çıkar ya düşer. Onu biz de biliyoruz zaten de ne tarafa yük, ne tarafa yükselecek, ne tarafa düşecek onu anlatmıyorlardı. Her zaman bir üstü kapalı konuşma diyelim. Üstü kapalı konuşma yapıyorlardı arkadaşlar. Çünkü kendilerine güvenemiyorlardı arkadaşlar. Güvenseler bile analizin çalışmadığını biliyorlar boğa piyasalarında ve ayı piyasasında. Boğa ve ayı piyasasında analiz çalışmaz arkadaşlar. Çünkü ayı piyasasında ne olur? Ee, satanlar çoktur. Yani her altcoin'i ve bitcoin'i satanlar çoktur. Ayı piyas bir boğa piyasasında ne olur arkadaşlar? Boğa piyasasında al, alanlar çoktur, alım çoktur. Yani alım olursa ne oluyor? Talep artıyor ve yükseliyor. Bu kadar basit zaten, çok düz bir mantığı var arkadaşlar. Altına kırdı arkadaşlar bir saatlikte, hemen otuz dakikalıkta da bakalım arkadaşlar kısa vadede. otuz dakikalık daha az oldu. on beş dakikalığa bakalım arkadaşlar. on beş dakikalıkta bakın kırmaya çalışıyor arkadaşlar. Umarım kırmaz ama e, kırarsa bizim için iyi olmayacak. Bakın habire düşüyor arkadaşlar. Bitcoin de düşmüş olması lazım bu seviyelerden. Arkadaşlar düşerse e, destek seviyemiz sıfır yirmi üç, e, direnç seviyemiz sıfır yirmi sekiz. Yani nasıl diyeyim arkadaşlar, düştü ya şöyle, buradan tepki yükselişi alabilir arkadaşlar. Yani kısa vadeli bir kar kovalayabiliriz. Şöyle göstereyim, şu seviyeye geldi aldınız, şu seviyede sattınız, yüzde on beş diyelim. yüzde on beş çok güzel kar, yani çok güzel bir kar arkadaşlar bir günlükte. Düştüğü zaman alım yaparsanız sizin için iyi olabilir arkadaşlar. Yani kısa vadeli bir alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de Bollinger Bandlarını da açalım. Bollinger dedim, kusura bakmayın. Bollinger Bandlarını da açalım. Bakın arkadaşlar, Bollinger Bandları her altcoin'de olduğu gibi burada da Yani Bollinger Bandlarını zorlamaya çalışıyor arkadaşlar. Düşüş tarafında zorluyor arkadaşlar şu anda. Ee, en son ne zaman olmuştu böyle bir şey? Bakın şöyle bir şey olabilir arkadaşlar burada da. Yani bakın üst, üstüne düşüyor arkadaşlar. Üst tarafından bakın burada da böyle olduğunu görebilirsiniz. Bollinger Bandları ani tepki gösteremediği için böyle oluyor arkadaşlar. Hemen şunu da açalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Süper Trend'de ne vardı arkadaşlar? Süper Trend'e çok güveniyorduk arkadaşlar. Yani güvenli bir şey arkadaşlar ya. Ee, alsa temellerini çok güzel veriyor. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın bu seviyede sat demiş. Bu seviyede sat demiş. Bakın sell dediği seviye nere? yüzde otuz sekiz. He, sen burada da satabilirsin. yüzde ellide de satabilirsin. Ama en kötü ihtimalle yüzde otuz. Çok güzel rakam arkadaşlar. Yani süper trendi kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, zaten yapıcısı da bir Türk arkadaşlar. Çok güzel yapmış. Ellerine sağlık diyelim. Evet arkadaşlar, Süper Trend'de de sat emri vermiş. Şu anda piyasada her altcoin'de ve Bitcoin'de de sat emri verdiğini gördüm arkadaşlar. Bu videoyu yapmadan önce onları da bir analiz ettim, göz geçirdim. Gözden geçirdim. Şu anda arkadaşlar bakın geri çekilmeye başladı. İğne, iğne attı aşağıya. Eğer toparlanma da olabilir arkadaşlar. Yani bir tepki yükselişi de alabiliriz. O yüzden temkinli ilerlemekte yarar var. Ee, analiz ettiğim sürece size bilgilendirme yapacağım. Instagram'dan ve TikTok'tan da analizler paylaşıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Umarım video faydalı olmuştur. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar.